Merhaba arkadaşlar, BilbulTV kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda altıncı sınıf Türkçe dersi birinci dönem birinci sınavını beraber çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki metni dikkatlice okuyunuz ve soruları metne göre cevaplayınız. Metnimizi okuyalım. Kaplumbağalar yeryüzünün en eski canlılarından bazılarıdır. Kabukları onları tehlikelerden koruyan doğal bir zırh görevi görür. Genellikle çok yavaş hareket etmeleriyle tanınsalar da bu yavaşlık onların doğada hayatta kalma stratejilerinin bir parçasıdır. Kaplumbağalar otçul, etçil veya hem otçul hem etçil olabilirler. Yaşam alanları da oldukça geniştir. Tatlı sularda, denizlerde ve karada yaşayabilirler. Özellikle deniz kaplumbağaları yumurtalarını bırakmak için her yıl binlerce kilometre yol kat ederler. Bu uzun zorlu yolculuk onların ne kadar mukavemetli canlılar olduklarını olduğunu gösterir. Soru bir, bakalım. Metinde koyu yazılmış olan mukavemetli kelimesinin metnin bağlamından yola çıkarak tahmini anlamını yazınız. Mukavemetli demek arkadaşlar dayanıklı, güçlü, direnen, dirençli, işte zorluklara karşı ayakta durabilen gibi anlamları vardır mukavemetli kelimesinin. Soru iki. Metne göre kaplumbağaların yavaş hareket, hareket etmesinin temel sebebi nedir? Açıklayınız. Evet arkadaşlar, metinde kaplumbağaların yavaş hareket etmesinin temel sebebi bu yavaşlığın onların doğada hayatta kalma stratejilerinin bir parçası olduğunu söylüyor. Bu yüzden onların yavaş hareket etmesinin temel sebebi olarak bunu görüyor. O zaman diyelim ki bu yavaşlığın bu yavaşlığın onların doğada hayatta kalma stratejilerinin bir parçası olarak görüyor. Evet. Soru: okuduğunuz bu bilgilendirici metinde metnin genel konusunu en iyi özetleyen üç anahtar kelimeyi belirleyip yazınız. Şimdi üç tane kelime söyleyecek olursak tabii ki bunların ilki arkadaşlar kaplumbağa olur. Zaten metnin genelinde kaplumbağadan bahsediyor. Ve kaplumbağanın kabuklarından hayatta kalmasından, hayatta kalma. Yine kaplumbağanın yolculuğu, Bunlar olabilir. Geçtim dördüncü sorum. Metinden hareketle söz varlığını geliştirmeye yönelik çözümleme yapabilmeye dayalı bir soru. Metinde geçen ve kaplumbağaların yaşadığı yerlerden biri olan tatlı su kelime grubundaki tatlı kelimesi bu kelime grubunda gerçek anlamından farklı bir anlamda kullanılmıştır. Siz de tatlı kelimesini gerçek anlamda kullandığımız bir cümle kurunuz. Yani metinde arkadaşlar tatlı kelimesinin gerçek anlamın dışında bir anlamda kullandığını bize söylüyor. Bize de gerçek anlamlı sözlük, cümleler oluşturmamızı söylüyor. Ne yazabiliriz buraya? Pastanın tadı çok tatlı olmuştu. Pastanın tadı çok tatlıydı. Evet, buradaki tatlı kelimesi arkadaşlar gerçek anlamlı olur. Bir cümle daha yazalım. Annem çayına çok tatlı olduğunu söyledi ve değiştirdi. Burada yine arkadaşlar çayın tatlı olması, çok şekerli olması manasında. Bu da yine gerçek anlamda kullanılmıştır. Tatlı kelimesi metinde de arkadaşlar tatlı su derken e, gerçek anlamdan farklı bir anlamda kullanılmıştı. Yoksa suyun tadının e, tatlı olmasıyla alakası yok. Biz de gerçek anlamda iki tane cümle örnek yazmış olduk. Geldik yazma bölümü son soru. Aşağıdaki paragrafta yay ayraçla gösterilen boşluklara parantez içinde verilen anlama uygun birer kelime, söz grubu, eş anlamlı, yakın anlamlı yazarak paragraf anlam bütünlüğünü koruyacak şekilde tamamlayınız demiş. Tarihi eserler bize geçmiş medeniyetler hakkında. Evet, burada ilk parantezimiz burası. Buraya ne yazabiliriz? Geçmiş medeniyetler hakkında bilgi verebilir yazabiliriz. Malumat verebilir yazabiliriz. Onları korumak sadece geçmişimize değil, aynı zamanda geleceğimize karşı da bir geleceğimize karşı bizim bir borcumuz olur, sorumluluğumuz olur. Biz sizin için öncesinde yazmıştık arkadaşlar. Zaman kaybolmasın diye. Bu yüzden her vatandaş bu mirasın korunması konusunda nokta nokta olmalıdır. Bu yüzden her vatandaş değerli veya kıymetli miras yazabiliriz buraya. Korunması konusunda nasıl olmalıdır? Özenli, dikkatli olmalıdır şeklinde buraları da doldurabiliriz. Burada arkadaşlar parantezlerimiz bilgi, malumat, borç, sorumluluk, değerli, kıymetli, özenli, dikkatli şeklinde doldurmuş olduk. Evet, sorularımız bu kadardı arkadaşlar.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizler de kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim.